Bir gün dekorasyon dergilerine göz atarken evinizin yeni bir görünüme ihtiyacı olduğunu fark ediyorsunuz. Zemininizi yenilemek istiyorsunuz. Ancak bu o kadar da kolay değil. Çünkü düşünmeniz gereken pek çok iş var. Eski zemini sökmek, zemin düzleştirmesi yapmak. Bunun çok daha kolay bir yöntemi var. PURE Click, benzersiz kilit sistemle yenilikçi teknolojiye sahip vinil plakalar. Bu vinil plakalar aynı zamanda suya dayanıklı. Zemini kullanırken hiç endişe etmenize bile gerek yok. Pure, sıcak ve sessiz bir zemin. Uygulaması kolay. Mevcut zeminin üzerine kolayca döşeyebilirsiniz. Kulağa hoş geliyor değil mi? Plakalar oldukça hafiftir. Herhangi bir maket bıçakla bile kesebilirsiniz. Dream Click sistemiyle uygulamayı farklı şekillerde yapabilir, plakaları aynı anda her iki taraftan da monte edebilirsiniz. PURE Click plakaları karolarla kusursuzca birleştirerek mükemmel bir sonuç elde edersiniz. Berealog PURE Click. Yeni nesil zemin.